Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle birlikte Egg Wars adında bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Arkadaşlar bu anda şu anda şurada var ya, şöyle şu adamın üstünde böyle sağ köşesinde altınların yanında bir ad var. Arkadaşlar o şu anda benim adım. Aslında adımı Bingo Berat olarak yapacaktım. Ama ben oyunu oynuyordum. Sonra adımı bıraktım. Bir su içmeye gittim. Baktım yeğenimin elinde. Yeğenim rastgele sayılara basmış. Oka basmış. Adımı bir saçma sapan harfler yapmış. Maalesef değiştiremiyordum. Değiştirsem değiştireceğim zaten. Her neyse hemen başlıyorum. Arkadaşlar bu videomuz biraz uzun sürecek. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neden durdurdum videoyu? Çünkü oyuna başlamadan önce minik bir müzik geliyor. O müzik de telifli bir müzik. O yüzden kapatıyorum orada. Evet, oyunumuz böyle bir şey şu anda. Şu anda ben bunu çekeyim yoksa basacağım onu yanlışlıkla. Şöyle çok güzel arkadaşlar, elmas falan düşüyoruz ve çok güzel şanslı bir map'te başladık. Haritada da olsun, map ne ya? Şimdi İngilizce konuştuğumu anlamasın. Aha, oyun başladı. Bakın şöyle, bu map çok iyi çünkü bedavaya altın geliyor. Normalde farklı bir map olur, harita olursa altın direkt gelmiyor. Kendimiz açmamız gerekiyor. Ve ben en çok şunu seviyorum. Bekleyin şimdi. <laughs> Adamı duvarın içine soktum. <laughs> Abi ya ben şunu her seferinde yapıyorum. Git. Git, burası benim. Bana gelecek değil mi? Adama mı geliyor, bana mı? Adama geliyormuş ya, aman. Neyse ben demir toplayayım. Karşım bura benim artık. Sen başka yöne. Hop, çocuk çıktı oradan. Ver bakayım şuradaki altınları. Bunu da duvarın içine sokacağım. Oğlum ya şu olay bir çok komiğime gidiyor ya. <laughs> Bir de kırılan bloklar hemen geri yerine oturuyor. Çünkü bu oyunda böyle kırmak imkansız. Kendi mesela şu yün de kırılmayacak. Ama kendi koyduğumuz şeyler kırılıyor. Hadi. Başka kapıya. O altınlar benim evlat. Git başka yerde oyna. Bu videomuz biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü bu oyun 1 saatlik ya da 58 dakika ya da 46, bazen yarım saat oluyor. Bilmiyorum. Uzun sürebilir, kısa da sürebilir. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Ben hemen. An blok çekmiş. Helal sana. Dur ben gidip altın alayım. Niye? Neden şöyle öyle bir şey yaptın? Dur, yol çekme. Yol çekme bak, düşüreyim mi? Şu anda o kadar, dur. Düşüreceğim. Lan birisi düştü. Havadan adam yağıyor. Daha, daha çok altın falan yağardı da filmlerde.
Hadi bakalım. Şu anda biz mavi takımız arkadaşlar. Bakın. Ya şu anda yuvarlak şeyin üstünde mavi takım. Mesela sarı takım var. Yeşil takım, kırmızı takım. Eğer yumurtalarını kırarsak arkadaşlar biz onların üzeri kırmızı oluyor ve onları bir kez öldürürsek onlar artık oyundan atılıyor. Oyunu kaybetmiş oluyorlar. Eğer biz kırılırsak yani oyunun kuralları biz gidiyoruz. Ah çok zor, çok yoruldum. Susadım. Boğazım kurudu. Ha. Alayım şunu da. Ha arkadaşlar bir de şurada şu yuvarlağın hemen yanında şöyle bir şey var arkadaşlar. Yuvarlağın içinde orada. Bunu şu anda eğiliyoruz mesela. Şu anda bir yerden düşmemiz imkansız. Şu an düşüyorum ama yani imkansız. Böyle koşuyoruz, böyle de yürüyoruz. Koşarken canımı açlığımız artıyor, onu söyleyeyim. Çok gerçekçi, güzel yapılmış bir oyun. Şu anda benim tam alın kardeşlerim. Giyin bunu. Benim ihtiyacım yok. İnsanlara yardım ederseniz arkadaşlar çok daha iyi olur. Çünkü onlar sizi görüp size daha sonra yardım ediyor. Ve arkadaşlar ben bir kere full elmas set olmuştum. Elmas set diyordum ya. Elmas set olmuştum. Arkadaşıma vermiştim. Bir sürü zırh vermiştim. Elmas bilmem ne. Hatta altın zırh da vermiştim. Bazen kask. Ha bir de şurada bir dakika. Bakın göstereyim size hemen. Şimdi anam. Burayı hiç kimse fark etmeyecek. Oğlum bir tek demirimiz olmuş. 35 tane de altın. Bayağı iyi. Ha, şimdi buraya geliyoruz. Şimdi şöyle. Da dur, altın set mi yapsam? Aynen altın yapayım. Altın daha çok koruyor. Ayakkabı hop. Giyelim bakalım şunları da. Bam. Bam ve bam. Uf, çok güzel oldum. 17 tane ben yay alayım kendime. Ben sizin okçunuzum kankalar. Sizi uzaktan koruyabilirim. Kimse gelmiyor değil mi? Kılıç. Aa, kılıç almayı unuttum. Bir dakika, altın nerede? Altın, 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 altın. 6 tane 5. Bir tane daha ver kanka. Ver çabuk, yoksa seni daha fazla sokarım ha. Yerin altına daha fazla. Hop. Şuraya gel. Silah, altın kılıç. Oh yeah. Artık çok iyiyim var ya ben şu anda. Bir dakika, blok. Aa dur dur dur. İnşallah onu bulmamışlardır. Bir yer var arkadaşlar. Ona şimdi size göstereceğim o yeri. 50 tane blok yeter de artar bile.
Ay, acıktım. Ya yemek almayı unuttum abi. Her seferinde girip dönüp duruyorum ya. Sıkıldınız mı? Canlı yayın açamıyorum arkadaşlar. Açabilsem açacaktım. Hatta 4-5 kere denedim. Şöyle ben bayağı yemek alayım. Çünkü bu şerefsizler bazen... Arkadaşlar bir de bu oyunda hack açabilenler var arkadaşlar. Nasıl hack açıyorlar anlamıyorum arkadaşlar. Birisi bir metre öteden vuruyor. Ne bileyim. Oh, düşüyordu. Düşüyordu. Dur ben alta yok. Dur. Aa, burada alt diye bir şey yok. Alt taraf. Genellikle şuranın altında, şu yuvarlak yerin altında minik bir geçit oluyor. O geçit... Aa, yok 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 vardı bence. Burası mıydı? Bakayım. Yok, burası da değilmiş. Gizli bir geçit oluyor. O geçite girdiğimizde böyle yay, ok, ne bileyim bir şeyler çıkıyor. Ver altına. 5 tane altın çok iyi. Şimdi ben girip o yay, ok alayım biraz. Silah, ok, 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 ok. 2 tane tamam yeterli. Şu. Ha bir de şu, ha bir de şey alayım. Bir tane sandık alayım. 2 tane lazımmış. Koş altın al. Altın, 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 altın. Altın 4 tane yeter. Bir tane alacağım. Sandık alayım, böyle gereksiz eşyalarımı ona koyarım. Ha, şimdi şu kaslı sandığın yerini değiştir. Şuraya koy. Ha, şimdi buraya gereksiz eşyalarımı koyabilirim. Şu an sadece bir tane kaskmış. Niye bu kadar şey girdiysem. <gasps> Balta mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur, dur, dur. Çabuk şuraya geç. Biri var mı orada? Dur. Hadi be, vuramadım. Vuracağım seni. Oy, vurdum. <laughs> Vurdum, vallahi vurdum. Adamı tam da alnının çatından vurdum ha. Geber. Fire in the hole. Güm. Hadi be, vurulmuyor. Çok uzaktalar. Fire in the hole. Vur. Vuramıyorum, vuramıyorum. Boşuna uğraşmayacağım. Dur. Dikkatli olmamız lazım. Defol lan. Yürü anam. Geliyor. Seni mahvederim ha. Anam sen bizdenmişsin. Aa, ben üstteki şeyi unuttum. Abi özür dilerim vallahi billahi. Şimdi şey... Ya niye burayı kapattınız? Allah'ım yarabbim ya. Gelmeyin buraya lan. Mahvederim sizi ha.
Seni mi öldürebilirim ki? Ne bekliyorsun? Lan? Ne lan? Sen kimsin? Salak, ben seni öldürebilirim. Allah'ım yarabbim ya. Gelmiş eline iki tane şey almış. Bana hava atıyor ya. Gidip bayağı bir yay ok alayım. Elmas bulmuş. Gidip elması açmıyor tabii. Ah, neden açmıyorsunuz ki? Galiba bunu düşünen tek kişi benim burada ya. Siz ne yapıyorsunuz? İçine bir şey mi koyuyorsunuz? Helal. Şu alnın altına. Anam biri geliyor. Biri geliyor. Geber lan. Sen kimsin ya? Gelip vuruyor bu. Lan! Lan yumurtamız gidiyor. Yumurta nerede lan? O şerefsiz nerede? Öldürdünüz mü? Lan! Şerefsiz. Hayır, nerede o? Nerede o? Hayır, kaçmasına izin vermeyin. Bizim eşyalarımızı alıp kaçıyordu. Şerefsiz. Gördüm onu. Gördünüz mü? Açıp alıp kaçmaya çalıştı ya, Allah'ım yarabbim. Sanki yenebilecek. Ben şu altınları da alıp ben yaycı bugün sadece bu kaleyi buradan koruyacağım. Şuna vurabilir miyim? Tamam. Yok, yetişmez, boşuna şey harcamayacağım. Kardeşlerim alın. Alın altın. Heh, gitti. Ne oluyor ya? Biri mi geliyor yine? Şu anda gitmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Dur, geliyor galiba. Defol. Defol. Geldi yine şerefsiz. Neredesin? Sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Gel gel. Ay salak, beni öldürmeye çık. Elmas mı? Kaç tane var? Lütfen, kaç tane vardı? 5 5 tam da yetiyor. Tam da elması açmam için yeterli. Dur. Düşmeyeyim de yani. Şimdi olmasın. Düşmek istemiyorum. Elmas mı o? Elmas nerede? Elmas nerede? Açmış mısınız? Ay yok, güncelle. Oy, elmasımız da var artık. Tamam ya, biz normal bir hayat yaşayalım artık. Ya abi. Özür dilerim kankalar. <laughs> Kırmıştım burayı. Yanım. Bekle, biri geliyor. Hayır. Defol. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Öldürün öldür. Hayır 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 hayır. Gittim gittim gitti. Hayır, elmaslarımı da aldı. Geliyor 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 her neyse neredeyse.
Geber lan şimdi. Geber. Oy oy oy. Oha oha. Abi hayır. Kıracak kıracak. Kırmasına izin vermeyin. Kırmasına izin vermeyin. Nerede? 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 Helal. Lan hayır, helal değil. Hop. Geber. Bizimkileri alıyor ya. Ya gelip gidip niye bizimkileri alıyor? <gasps> Çalmış birisi. Nerede bu yol? Ben kırayım artık bu yolu yani. Ne işi var ki? Gidip gelip kırmaya çalışıyorlar yani. Boş boşuna yol. Kır şu yolu. Kır. Gelmeyin artık buraya. Elmasım da var zaten. Kırdık o yolu. Şu yolu da kıracağım artık. Buraya hiç gelmeyeceğiz artık ya. Bıktım ya. Gide bir öldürüp duruyorlar. Ha şöyle. Kır ya. Ben sizinle mi uğraşacağım bütün gün? Oğlum bak buraya. Altın bloğu koymuşlar ya. Ve sanki kıramayacağım yani. Öyle. Heh, şimdi buraya gelemezsiniz. <gasps> Tövbe bismillah, tövbe korktum. Gitme, gitme artık, gitme. Blok koyma artık. Bıktım ya. İkide bir gelip öldürüyorlar. Sıkıldım. Çok da üzüldüm. Oraya çıkıp dursun artık. Şimdi nerede elmasımız? <laughs> Görmemişler bunu. Alayım 3-4 tane. Hala yetmez ama. Onları mahvedeceğim ben, mah. Öldüreceğim onları. Hayır, hayır. Oğlum şu anda bu sandığa bir şeyler koyun artık. Ne olur bir şeyler koyun. Çalmışlar zaten her şeyi ya. Üf, 4 tane bir tane kask alayım. Oy elmas kask. Ay, evet. Koyma artık şu bloğu, koyma koyma. Ne anlamaz insansın. Kıracağım artık bu yolu. Defol. Ef. Koyma istemiyorum ya. Ama ne yapıyorlarsa yapsın hiç umurumda değil artık onlar. Sadece kendim için savaşacağım artık. 3 tane elmas. Hiçbir işime yaramaz. 15, o ye 20 tane. Şimdi bittiniz. Ben bu buranın okçusuyum. Yeniden okçu oldum. 10 tane de ye. Oh ye. Ah çok güzel. Anlamıyorum yani. Neden sürekli bize geliyor bu manyak? Şşt, gelmiyor değil mi? Sen niye oraya sürekli yol çekip duruyorsun kanka, artık yeter yani. Geliyorlar sürekli ikide bir yumurtayı kırmaya çalışıyorlar. Yumurtamız da burada korumuşlar, helal. Ben obsidyen alacağım. Hiç kimse kıramayacak artık orayı ya. Yapacağım artık bunu. Çok sinirlendim bunlara. <laughs> Bir sürü şey vardı. Hepsi kırdılar. <laughs> Gitti. Gitti bütün her şey.
Elmas. Heh, tamam. 8 tane hop ye. Ne oluyor lan? Ben sürekli dayak yiyorum bir yerden ama. Hadi hayırlısı. 8 tane bir tane de göğüslük alayım. Oh şöyle. Oh ya tamam. Güzel tam set oluyoruz. Ama hala üzgünüm. Lan geliyor bak. Geliyor bak. Tövbe tövbe, ben burayı kırmıştım. Koy. Geliyor geliyor. Arkanda. Gelsin gelsin, öldürürüm. Arkadaşlarıma yardım edemiyorum. Çünkü şu anda çok ezik gibiyim. Ezik gibiyim de zaten eziyim şu anda. Bir vursalar öleceğim. Hadi. Ay, neden kılıç aldım ben? Yemek alacaktım. Ah işte unutkanlığın zararları. Gidip saçma saçma şeyler aldım yanlışlıkla. Ben şurayı atayım da birileri gelip alır ya. İhtiyacı olan gelip alsın. Tamam, 4 tane. Oy, çok. Öldün. Neden öldün acaba? Şöyle 4 tane. Ben şu anda bacak ayakkabı almadım. Ayakkabı da alayım. Bir pantolon eksik. Onu da şey yapayım. Altın olsun artık. Ay yok, demir oldu. Demir olmasın. Ne? Ha, birisi bana arkadaşlık teklif ettik. Olsun, arkadaşımız da olsun. Şimdi bitirdim ben sizi. Nerede elmaslar? Ya al kanka dur. Dur dur, ben sana çok güzel şeyler vereceğim. Al şu altınları git. Ne olur git. Al altınları git. Al. Al al. Git buradan. Biliyor, git. Git. Bak. Ya sabır ya sabır. Sen orada ne yapıyorsun? Ben kırayım mı altını? Dur dur kırayım. Akılsız gitsin. Adam gitti. Adam nerede? Adam yok oldu. Allah'ım. Sürekli böyle şey yapıyorum. Abi bırak şurayı ya. Şerefsiz git. Allah'ım yarabbim. Abi artık benim bura. Hadi görüşürüz. Burayı geliştirebiliyoruz daha fazla ama geliştirmeyeceğim. Şu anda gerek yok. Elmas. Ya bak yine adama gitti. Git ya. Manyak herif. İkide bir. Aa dur, kılıç. Al şu kılıcı kanka. Şu anda ihtiyacım yok. Al şunu da. Ha, ne yapacaksan yap. Efe al işte. Kanka. Al. Al artık şu ikisini de al. Al.
Al. Üf, anlamıyorum. Sen kimsin? Az önce öldürdüğüm adam. <laughs> Abi şurada şey durmuş. Bak şu betonda şey. Sanki betona bakıyorsun. Sanki bir şey söyleyecek ya Allah'ım. Biri gelmedi mi? Gelmesin ha. Ne oldu? Şaşırdın mı elmas set olmalı? Ya sen az önce bana hiçbir şey vermiyordun. Sandığı çaldın değil mi? Hadi yürü. Ya ama şu şeyleri de at. Ay dur atma. Yemek alırım. Acıktım. Çok acıktım ben de. Ay yok acıkmamışım. Arkadaşlar bakın şurada bakın oyun 43 dakika sonra sona erecek diyor. Daha 43 dakika var düşünün. Ama hayır yani 43 dakika değil. Bütün yumurtalar kırılırsa 43 dakika olmaz. Direkt biter oyun. Elmas benim, elmas benim. 6 7 bir tane. Bir tanecik hadi. Ver ne olur ver. Al. Al. Hadi al. Sen olsun. Hadi hadi. Ver şunları artık. Heh, teşekkürler. Biri geliyor ama anlamadım kim. İşte böyle garip garip sesler geliyor. Neyse. O evet şimdi oldum işte. Evet şimdi oldum. Şimdi nerede elmas setim? Pantolon hariç her şeyim var. Evet evet evet. Ama benim pantolon da yapmam gerek. Adamlar çok güçlü olabiliyor. Ve benim elmasa çok daha fazla ihtiyacım var. Büyü basabiliyoruz. Nereye gittin lan? Neredesin? Yeter artık. Çok sıkıldım ben bu durumdan. Gideceğim, arkadaşlarıma yardım edeceğim. Düşme düşme düşme. Düşme Allah'ını seversen düşme. Çok uğraştım ben bu seviyeye gelmek için. Ben buraya gelmekle biraz hata yapmış da olabilirim. Adam şu anda büyü basmakla uğraşıyorken ben onu arkadan şerefsizce gelerek öldüreceğim. Vurdum bayağı. Nerede? Nerede? Kaçıyor. Geber! Geber. Öleceksin. Öl! Öl! Hadi be. Olmadı. Ben şunun yollarını kırayım da buraya gelemesin. Yürü. Hadi. Yürü artık başkayla. Hadi bakalım. Haydi Allah bismillah. Oğlum adamlar buraya ne kurmuş ya? Biri geldi. Yürü. Defol lan. Şimdi var ya. Burada sadece biz varız. Bura bizim. Anam. Dur. 7 tane. Hiç kimse gelemez lan artık buraya. Bizim haricimizde hiç kimse gelmeyecek.
Daha doğrusu gelemeyecek. Şöyle. Çıkayım şuraya. Hop be. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir vlog çekeceğim arkadaşlar yakında. Çekmemi istiyorsanız da büyük bir like sayısı bekliyorum. Ay, beni göremiyorlar. Şu anda ben burada o kadar tehlikeli bir yerdeyim ki. Yine geldi o adam ya. Ya sen ne istiyorsun bizden? Bir defol git. Allah'ım yarabbim, illa ben geleceğim değil mi? Neredesin? Neredesin sen? Yürü git. Defol lan. Sen var ya. Mahvederim ha. Gel bir defol. Bekle ben şurayı kırayım. Lan! Kim o? Kim o? Allah kahretmeye. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, kaç, kaç. Hop şuradan şöyle parkur. İyi. Kaç. Kaç, öleceğim yoksa. Adam inşallah arkamdan gelmiyordur. <gasps> Hay aksi, hay aksi. Kaç. Kaç, kapat, kır şuraları. Siz niye yola kapattınız? Ben nasıl gel? Ha yok, üst taraf varmış. Ha, hala yaşayabilirim. Yaşayabilirim lan. Sizi mahvedeceğim. Ölüyordum az kalsın. Yemek yiyeyim de ölmeyeyim. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ay. Çok zor abi oyun ya. Ben şu kırmızıya... Ha, dur. Abi ben onu vurmak istiyorum ama şu an ya. Oo, vurdum vurdum vallahi vurdum. <laughs> Abi çok çok güzel değil mi bu o kolayı ya? Kar topu da var arkadaşlar. Bazı şeylerde kar topu da oluyor. Hiç kimse beni fark etmiyor burada olduğumu. Ha, tövbe. Tabii git Allah'ım yarabbim, korkuttun. Şu ben kendi yerime geri gideyim. Evime geri gideyim. Merhaba arkadaşlar. Elmasları bana verin hemen. Ben gidip kılıcıma güzel bir büyü basacağım. Ve onları öldüreceğim. Artık yeter, pantolon alayım. Yoksa ben çok güçsüz gibiyim şu an. Abi evet, pantolon. Pantolonumuzu da aldık. Ha şimdi burada iksir de alalım. Zap, zap, jumping, speed. Speed iksir alayım. Can iksir alayım. Bir de polis mi yok, onu alamıyorum. Zıplama iksiri alayım. O evet, şimdi bunu takalım. Demir mi? Dalga geçiyorsun herhalde. Demir pantolonu ben ne yapayım? Koy şu eskileri. Bir tane var. Şu bir tane şeyi de bırak.
Ha, blok alayım biraz. Bloklar. Obsidyen. Niye bu kadar fazla obsidyen aldım? Bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz herhalde. Gidip yumurtamı kaplayacağım obsidyenle. Kır şurayı. Nerede yumurtam? Nerede lan yumurta? Al işte bak niye koymuşlar ya. Oğlum yumurta nerede? Oğlum yumurta ha, buradaymış, tamam. Yukarıya. Kır şuraları da. Oğlum ben artık zenginim artık. Buranın en zengini benim. Benim değil benim. Oğlum nerede bu yumurta? Ne yaptınız? Bizim yumurta yok. Oğlum siz... Ha, iyi, neyse tamam, şurayı şöyle kaplayayım da. Görmesinler. Şu yanları da kaplamam lazım. Abi çok tehlikeli, aman gitmeyeyim oraya. Artık yok öyle rahat rahat kırmak. Yürüyün başka yola. Başka yumurtaya. Böyle önünü kaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle obsidiyenin önünü kaplayacağız. Böyle maviyle kaplayacağız. Çünkü adamlar diyor ki sadece yün yapmışlardır. Aman boş ver diyor. Kazma yapmanıza gerek yok der. Sonra da gelip onu görür ya. <laughs> Ağlar. O evet, şimdi bittiniz. Şuraya şu iksiri al. Şuraya bu iksiri al. Ve bu, o zaman şu okun yerine de bu şu iksir. O iyi. Evet. Bittiniz. Kısaca bittiniz. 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 Ah, video gerçekten çok uzun oldu. Uzun olacağını tahmin ediyordum da bu kadar da değil yani. Şu kadar. İşte. Bitti. Sakince gidiyoruz. Üst kata çıkmam gerekiyor. Üst kat nereden çıkacağım? Burada da merdiven vardı. Nerede merdiven? Merdiven neredesin? Merdiven mi? Abi şu ses çıkmasın ya. Şu ses çıkmasın ya. Çabuk koş koş koş. Aldım şunu. Çok elmas burada bir yer. Şurada biri var. İndi aşağı. Şuradan onu vurabilir miyim? Yok, fazla gitti artık. Ver şu oku. He? Oğlum korkuttun beni. Tövbe tövbe dedim, bu ne? Bu kim daha doğrusu? Oğlum ben niye sürekli şey koşuyorum? Kaç tane var? 7. Bir tane mi vardı?
Aşağıda da var da ben atlayamam şimdi ya. Hep şöyle ben alayım şu altınları. Ve aşağı ineyim. Gidip kendime bayağı bir yemek alayım. Aynen sarı takım. Neredeyiz biz? Bizim şey... Anam dur. Şşt. Burada blok var. Ay blok ne ya? Ay elmas var. Oy elmasımızı da aldık. Yıkandık da bir. Oğlum nerede bizim iş takım? Öleceğim, karnım aç. Ölürsem bayağı kötü olur. Heh, bizim takım, bizim şeyi gördüm. Koş. Can iksirim. Şu anda canımı yenilesem de hiçbir şey olmaz. Koş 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 koş. Hadi hadi. Şuradan atlarsam ölmem. Ama ben yine de ya. Neden sürekli böyle? Dam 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 da da dam dam. Açlıktan öleceğim neredeyse. Çok yavaş gidiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu sandık bug'a giriyor bazenlere. Ne alacaktım? Ha yemek. Yemek. Kaç tane oldu? 25. Kime yetmez? Şu obsidyeni de neyle kaplayayım? Şunu yapayım bari. Heh. Lan biri geldi. Biri geldi. Anam. <gasps> Neye bastın lan? Şerefsiz hain, şerefsiz sahtekar. Geber sen şunu. Geber, öl öl öl. Ölmedi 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 ölmedi. Hayır be, hayır be. Almayın bari eşyalarımı şerefsizler. Geber geber geber. Ama yok ama size ama. Ha, nerede? Ölmemize izin vermeyin. Ben hemen kılıç almam lazım benim. Geber lan, geber geber geber. Senin o büyülü olan ölmesi lazım. Kaçtı. Kaçmak yok. Kaçmak yok öyle. Yok öyle kaçmak. Vur şuna bari. Vur vur. Ne sen ne bekliyorsun? Abi öleceğiz galiba ya. Oğlum ben bu kadar bekledim. Ölmem ölmem. Ölmem ölemem çünkü. Ölemem ölemem. Anlıyor musun beni? Seni pislik sahtekar. Kaçmasın, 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 kaçmasın. İzin vermeyin. İzin vermeyin bu şerefsizin kaçmasına. Oğlum nasıl? Al işte. Öldüm. Abi ben bu kadar bekledim ama ya. Ama ben bu... Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.